Bana neden bu kadar çok acı çektirdin? Sen beni sevmiyor musun? Neden heves ettiğim hiçbir şeyi bana yaşatmadın? Neden her zaman her şeyi elimden aldın? Neden beni sürekli yalnız bırakıyorsun? Neden beni seven hiç kimse yok? İçim acıyor. Ama senin için hala dayanmaya çalışıyorum. Ama sen de yoksun. Kim olduğumu bilmiyorum. Ne yaptığımı bilmiyorum. Hiçbir şey bilmiyorum. Kendimi çok yalnız hissediyorum ve çok güçsüzüm. Dayanamıyorum. İçim acıyor. Ve senden beni buradan çıkarmanı istiyorum. Beni buradan çıkarmanı istiyorum. Sana yalvarırım. Beni buradan çıkar.